Herkese merhabalar. Cryptonews Türkçe'de bu videomuzda biraz X R P'den bahsedeceğiz. Radarımızda X R P var. Peki neden? Çünkü X R P geçtiğimiz hafta içerisinde U S D T karşısında üstün bir performans göstererek dikkat çekiyor ve X R P bu haftayı U S D T'yi geride bırakarak geçirdi. Peki bu ne demek? Ne anlama geliyor? Bize neleri gösterecek? Videomuzda inceleyeceğiz. İlk olarak X R P U S D T paritesine bir baktığımızda X R P'nin U S D T karşısındaki yükselişini net bir şekilde görüyoruz. X R P olan talebin aslında bu yatırımcılar tarafından arttığını gösteriyor. Özellikle de spot borsalarda alım yönündeki hacmin artması bunun için önemli bir sinyal. Tabii bu yükseliş kar alma dalgası mı yoksa yeni bir ralli başlangıcı mı bir merak konusu. Ancak X R P belli dirençlerin üzerinde tutunursa bu yükselişin devamı gelebilir. Ama şu anda kritik bir destek seviyesinin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. R S I'da ise yükseliş sinyalleri görülüyor. Eğer momentum korunursa X R P'nin iki bin yirmi beşin ilk yarısından itibaren yüzde yirmi yüzde otuz bandında yükseliş gösterdiğini görebiliriz. Peki emin adımlarla ilerlemek isteyen yatırımcılar ne yapmalı? Küçük pozisyonlarla destek bölgesinden alım yapılabilir. Diğer taraftan da fiyatın bu seviyeyi kaybetmesi halinde büyük bir düzeltme ihtimaline karşı da dikkatli olunmalı. Tabii X R P şu anda momentumunu koruyorsa da kar alma sinyallerine dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi asla değil. Kendi analizlerinizi mutlaka yapmalısınız. Risk toleranslarınızı mutlaka göz önünde bulundurmalısınız. Bu yükseliş dalgası uzun da sürebilir. Kısa vadede bir geri dönüş de yaşayabiliriz. Olumsuz anlamda bir senaryoyla da karşılaşabiliriz. Peki sizler bu yükseliş dalgasını nasıl yorumluyorsunuz? X R P daha da yükselecek mi yoksa kar satışları önümüzdeki günlerde gelir mi? Yorumlarınızı, tahminlerinizi yorumlar kısmına bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.